Değerli Casio kullanıcıları, bu videomuzda sizlere B G S yüz model saatimizin ayarı ve özellikleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bu saatimizin en büyük özelliği adım sayar olmasıdır. Bunların hepsini teker teker anlatacağız. İlk önce saatimizin ayarlarından başlamak istiyorum. Şimdi e, dijital saat ve akrep yelkovan birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Ve bunlar şu anda uyumlu değil. Dijital saat on elli üçü gösterirken analog saat dokuzu yedi geçiyor. Bunun için ilk yapmam gereken sol üst butona basılı bekliyorum. Ekranda set yazısı ve daha sonra H S yazısından sonra gelen sinyal sesinden sonra elimizi çekiyoruz. Burada saniye on ikiye gelmesi lazım. Sağ alt ve üst butonlardan saniyeyi on ikiye ayarlıyoruz. Yani burada ileri gitmiş olsa bile sağ üst butondan geri alabiliyoruz. Ee, akrep yelkovanı ayarlamak için sol alt butona bir defa basıyorum. Akrep yelkovan dönmeye başlıyor. on ikide durması gerekiyor ama bu da onu on dört geçede durdu. Bunu da tam on ikiye getireceğim. Sağ alt butona basılı bekleyip elimi çektiğim zaman daha seri bir şekilde gider. Yaklaştığı zaman durduruyoruz. Sağdaki butonlardan ayarını yapıyoruz. Tam on ikiye getirdik. Evet. Şu anda kalibrasyon işlemi bitmiş oluyor ve işlemi tamamlamak için sol üst butona bir defa basıyorum. Şimdi alttaki dijital saat neyse üstteki akrep yelkovan da analog saatte onu gösterecek. Şuradan bakalım. Saat on elli dört, on elli beş olmak üzere. Evet, dijital ve analog saat şu anda kalibre edilmiş oldu. Şimdi alttaki dijital saatin ayarını yapalım. Bunun için yine sol üst butona basılı bekliyoruz. Set yazısından sonra sinyal sesini duyduğumuzda burada hemen elimizi çekiyoruz. Şimdi saniye yanıp sönmeye başladı. Eğer bunu sıfırlamak istersek sağ alt butona basıyoruz ve sıfırlar bu şekilde. Daha sonra sol alt butona basıyorum. <clears throat> Burada D S T yani yaz kış saati on off diye sorar bize. E, şu anda biz ileri saat uygulamasında olduğumuz için bunu on yani açık duruma getiriyorum. Saatler bir saat geri alındığı zaman yine burada aynı işlemi off yaptığınız zaman otomatik olarak saat bir saat ileri ve geri olur. Dikkat ederseniz zaten dijital saatte bu arada değişiyor. Şimdi on olduğu zaman bir saat ileri alıyor. Off olduğu zaman da bir saat geri alıyor. Biz şu anda ileri saat uygulamasında olduğumuz için bunu açık bırakıyorum. Saatler geri alındığı zaman bunu off yapmanız yeterli olacaktır. Daha sonra sol alta tekrar basıyorum. Burada on iki diyor. Bunu yirmi dört saat yaptığım zaman öğleden sonra saat on üç, on dört, on beş şeklinde devam eder. Eğer on iki olursa öğleden sonra bir, iki, üç şeklinde devam eder. Bunu da yirmi dört yapıyorum. Tekrar sol alta bastığım zaman bu kez saat bölümü yanıp sönmeye başlıyor. Şu anda saat onu yirmi sekiz geçiyor akşam. Buradan yani yirmi iki yirmi sekiz yapacağım. Sol alta basıyorum. Dakikaya geçiyor. Sağ alt butondan ileri alıyorum. Sağ üst butondan da buradan geri alabiliyorsunuz saati. yirmi sekiz geçiyor. Tekrar sol alta basıyorum. iki bin dokuz yılı. Biz şu anda iki bin on sekiz yılındayız. Tekrar sol alta basıyorum. altıncı ay sağ alt butondan on ikinci ay yapıyorum. on ikinci ayda olduğumuz için. Sol alta basıyorum. Bugün ayın yirmi yedisi. Sağ alttan da ayın yirmi yedisini ayarlıyorum. on ikinci ayın yirmi yedisi oldu. Tekrar sol alta basıyorum. Burada bip on diyor. Bip tuşlara bastığınız zaman ses çıkma, çıksın mı çıkmasın mı şeklinde. Eğer bunu off yaparsak e, tuşlara bastığımızda bip sesini duymayız. Bunu da açık bırakıyorum. Tekrar sola basıyorum. L T bir <clears throat> bu ışığın yanma süresidir. Yani ortalama bir bir buçuk saniye kadar bir süreyle ışık yanar. üç yaptığım zaman üç saniye kadar yanıyor. Biz bunu daha tasarruflu olsun, fazla pili tüketmesin diyerek L T birde bırakıyoruz. Zaten L T birde ışığın yanma süresi yeterli oluyor. Tekrar sol alta basıyorum. Başa döndü saniyeye. Şu anda dijital saatimizin ayar işlemleri de bitmiş oldu. İşlemi tamamlamak için sol üst butona basıyoruz ve Akrep Yokan dijital saatle aynı zamanı gösteriyor. Şimdi bu saatimizin şöyle bir özelliği daha var. Şu anda dijital ekran kapalı. Alttaki ekranı okumak istiyoruz. Fakat Akrep Yokan'dan yani Yelkovan kapattığı için orayı göremiyoruz. Bunu açmak için sağ üst butona basıyoruz. Işık butonuna. Daha sonra sol alt butona bastığım zaman Akrep Yokan ekranı bu şekilde açar.
Tekrar eski haline getirmek için yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani ışık butonuyla mod tuşu sol alta bastığım zaman eski haline gelir. Böyle bir kolaylık, böyle bir güzelliği de var saatimizin. Saatimizin e, kalibrasyonu ve ayarları bu şekilde yapılmaktadır. Saatimizin sol alt butona bir defa bastığımız zaman kronometre var. E, kronometre saniyenin yüzde birini ölçüyor ve yirmi üç saat elli dokuz dakika elli dokuz saniye çalışıyor. E, ve kronometrede iki ölçüm türü var. Bunlardan birincisi geçen zaman, ikincisi tur zamanı. Geçen zaman e, bir işlem yapılırken, bir herhangi bir iş yapılırken arada duraklamalar kaydetmeden tamamını ölçmek için örneğin sağ alt butona basıyoruz, kronometreyi çalıştırıyoruz. İşlem yapılıyor. İşte bir duraklama oluyor. Hemen siz de aynı anda sağ alt butondan kronometreyi durduruyorsunuz. Tekrar işle başlandığı zaman yine sağ alt butondan devam ettiriyorsunuz. Burada zaman kaybı olmuyor. Yani arada molalar da olmuş olsa, duraklamalar da olmuş olsa kronometreyi durdurup işte mola bittikten sonra tekrar çalıştırıyorsunuz. Ve ne kadar zaman geçtiğini, işte işlem bittiği anda da durduruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte yirmi üç dakika, şey yirmi üç saniye yirmi sekiz saniyesi de işlem bitti. Bu şekilde bunun hesabı yapılıyor. Bu e, duraklama olmaksızın hepsini kaydetmiş oluyoruz. Yani aralarda durdurarak. Sıfırlamak için de sol üst butona bir defa basıyoruz. İkinci işlem tur zamanı. Bu da bir yarışta e, tur hesabı yapmak için. Yarış başladığında hemen sağ alt butona basıyoruz. Kronometre çalışmaya başlıyor. E, birinci tur geldiği zaman hemen sol üst butona bir defa basıyorsunuz. Burada lap bir dedi ve bekliyor. yedi sekiz saniye kadar bekledikten sonra işte e, otomatik olarak tekrar saniye çalışmaya başlıyor. İkinci tur bittiği zaman hemen sol üst butona yine basıyoruz. İkinci turu tutuyor. Daha sonra bir daha basıyoruz. İşte e, örneğin yarış bitti diyoruz. Hemen sağ alt butona bas, basıyoruz ve yarış bittiğinde işte dak, kaç dakika e, kırk üç saniye elli yedi saniyede yarış bitti diyebiliyoruz. <coughs> Şimdi e, daha sonra bunu sıfırlamak için de yine sol üstte basıyoruz. Yaptığımız işlemleri tekrar görmek için sol üst butona bastığımız zaman burada data diyor. Lap bir. Burada otuz tane hafıza var. E, otuz tane yarışmayı bu şekilde, yani otuz turu bu şekilde kaydedebilirsiniz. otuz bir otuz iki olmaya başladıktan sonra bu lap biri siliyor. Yerine otuz birinci lap ikiyi siliyor. otuz ikinci o şekilde en ilk kaydettiklerini sile, silip üzerine yazıyor. Şimdi lap biri bu şekilde görüyoruz. Ee, birinci tur on altmış sekizde bitmiş. Sol üstte bir defa basıyorum. Lap iki işte on beş altmış ikide bitmiş. Lap üç diyor. İşte on yedi yirmi yedide bitmiş. Bu şekilde hesabını bu görebiliyorsunuz. Yarışta ne kadar e, sürelerle geçildiğini bu şekilde de görebilirsiniz. Bunlarda silinme yok. E, sürekli üzerine yazdığı için bu şekilde ekranda kalır. Tekrar kronometreye dönmek için de sağ alt butona basıyoruz. Kronometre de bu şekildedir. Saatimizin sol alt butonuna iki defa bastığımız zaman geri sayım özelliği, yani timer özelliği var. Burada herhangi bir süreye ayarladığımızda saat geriye doğru sayıyor ve süre dolduğu zaman da on saniye alarm çalarak bizi uyarıyor. Bunun için e, geri sayım çalıştırmak için sağ alt butona bir defa basıyorsunuz. beş saniye ayarlanmış şu anda. Süre dolduğu zaman bu şekilde on saniye alarm çalıyor ve hangi sayıda başlıyorsa orada sıfırlıyor. Evet, beş saniye geri döndü. Ee, bunu istediğimiz bir zaman ayarlayabiliriz. yüz dakikaya kadar bir ölçüm yapabiliyor. Ee, dakika ve saniye hanesi vardır. Ayar yapmak için sol üst butona basılı bekliyoruz. Kaç dakika ayarlamak istiyorsanız buradan sağ alttan örneğin on dakikaya ayarlamak istiyorsunuz. Sol alta basıyoruz. Saniye bölümünde ben şimdi sıfırlıyorum onu da sağ üst bölümünden ve sol üste basarak işlemimizi tamamlıyoruz. Şu anda on dakika ayarlandı ve sağ alt butona basarak geri sayımı başlatıyoruz. Bu şekilde sayım başlıyor. İsterseniz bunu durdurabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra aynı şekilde kaldığı yerden devam etmesini istiyorsanız yine buradan başlatabilirsiniz. İptal etmek istiyorsanız da yine sağ alttan durdurup sol üste bastığında on dakikada yine orada sıfırlar. Geri sayımın özelliği de budur.
Saatimizin sol alt butonuna üç defa bastığımız zaman alarm özelliği var. E, alarm beş tanedir. Bunu sağ alt butondan ikinci alarm, üçüncü alarm, dördüncü alarm, beşinci alarm ve saat başı sinyal olarak görebilirsiniz. E, açma kapama ise sol üst butona bir defa bastığım zaman bu şekilde açar. Zaten saniyenin ucunda kadranda on yazıyor. Tekrar bastığımda off olur. Aynı zamanda ekranda bir de küçük işaret çıkar. Burada saat başı sinyalinin açık olduğunu görürsünüz. Aynı şekilde alarmda hangi alarmı açmak istiyorsanız veya kapatmak istiyorsanız o alarma geliyorsunuz. Örneğin birinci alarmdasınız. E, bastığınız zaman birinci alarm açar. Onun da işareti çıktı. Bastınız, kapattı ve işaret kayboldu. Bu şekilde alarmları aç kapa yapabiliyorsunuz. E, saat başında şu şekilde ben onun testini de göstereyim size. Mesela alarma geldikten sonra sağ alt butona basıp beklediğiniz zaman saat başında bu kadar bir alarm çalar. Ama bunu daha fazla çaldırmak isterseniz alarm sesi budur. Şimdi alarm nasıl ayarlanacak onu gösterelim. Birinci alarm örneğin sabah yedi otuz ayarlamak istiyoruz. Bunun için sol üstte basılı bekliyoruz. Sinyal sesinden sonra zaten e, alt tarafta saat bölümü yanmaya başladı. Sağ alt butondan bunu yediye ayarlıyorum. Sol üst sağ üst butondan da geri alma şansımız var. yedi yaptık. Sol alt butona bir defa basıyorum. Sağ alt butondan da dakikayı otuz ayarlıyorum. Şimdi alarmı ayara geçtiği anda otomatik olarak açık pozisyona getiriyor. Ee, ayar işlemi bitirmek için, bitirmek için sol üste basıyoruz. Şu anda ayarlamış, ayarlama işlemi bitti. Ee, otomatik olarak bu zaten ayara geçtiği anda hemen alarmı açıyor. Eğer çalmasını istemiyorsanız da yine sol üste basıp kapatabilirsiniz. İkinci alarm, üçüncü alarm yine aynı şekilde ayarlanabiliyor. Saatimizin alarmının özelliği de bunlardır. Saatimizin bir diğer özelliği de dört defa bastığım zaman e, ikinci bir saat daha vardır. E, bu da başka bir ülke saatine göre ayarlayabilirsiniz. E, her on beş dakikada bir ayarlanabiliyor. Yani her butona bastığımızda on beş dakika on beş dakika atar. E, bu da ayarı şu şekildedir. Sol üst butona basılı bekliyoruz. on dokuz yirmi dört. Bir defa bastığımız zaman on dokuz otuz dokuz. Şu anda bizim saatimiz yirmi üç on oldu. yirmi üç dokuz geçiyor.
Sağ alt butondan bizim ülke saatimize göre de ayar yapabilirsiniz bunu. Evet, şu şekilde ayarlanmış oldu. İşlem bittiği zaman sol üste basıyoruz. Bizim ülke saatiyle aynı. Ha, bunu farklı bir ülkeye ayarlayalım. Bir başka özelliğini göstereceğim şimdi size. Örneğin başka bir ülkeye göre ayarladık. Ee, orada saat iki otuz dokuz ve bitirdik işlemi. Şimdi e, bizde saat yirmi üç on, orada iki kırk. Dijital ekranı görmek zor oluyor. Akrep Yokan daha iyi görünüyor. E, keşke o ülkenin saatini böyle görebilsek derseniz eğer, bunun için de sağ alt butona basılı bekliyorsunuz. Dijital ekran yirmi üç on oldu. Akrep Yokan da iki kırka kadar gidecek. Evet, şimdi iki saat yer değiştirmiş oldu. Bunu eski haline getirmek isterseniz yine aynı şekilde alt butona basılı bekliyorsunuz. Bu kez iki kırk aşağı geçti. Akrep Yokan'da yirmi üç on bir olacak şu anda. kırk kırk bir olacak. Evet. yirmi üç on birde durdu. Tekrar sol alta bastığım zaman saat menüsüne geri dönecek. Burada işlemler bitmiş oluyor. Saatimizin ayarları, özellikleri bu şekildedir. Ee, bir de sol, e, sağ üstte bastığım zaman bir de sağ üstte bastığım zaman ışık özelliği var. Bu şekilde onu da görebiliyorsunuz.
Videomuzun bu bölümünde sizlere saatimizin temel özelliği olan adım sayardan bahsedeceğiz. Ee, adım sayar bin ile elli bin arasında, adım arasında ayarlanabiliyor. Siz bunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ee, bunu ayarlamak için ilk önce saatimizin sağ alt butonuna bir defa basıyoruz. Data yazısı geldi. Daha sonra sol üst butona basılı bekliyoruz. Ee, varsayılan adım on bindir her zaman. Bunu sağdaki butonlardan düşürebilir veya yükseltebilirsiniz. Ben yine on binde bırakacağım. Ee, bundan sonra bir de şöyle bir özellik var. Sol alt butona bastığın zaman Step R M, bu adım hatırlatıcı olarak geçiyor. Şu anda off yazıyor. Kapalı durumda. Biz bunu on yaparsak, şimdi siz yürüyüş yapıyorsunuz ve bir mola verdiniz, oturdunuz. E, belli bir zaman sonra sizi uyarıyor. Yani fazla oturdunuz, hareket etmeniz lazım şeklinde alarm çalarak sizi uyarıyor. Bunu step on açık bıraktığınız zaman. Böyle bir güzelliği var. E, bundan daha sonra yine bahsedeceğim. Çünkü saatimizde üç tane e, ivme var. Bunlar ne işe yaradıklarını da biraz sonra anlatacağım. E, bu ayardan çıkmak için e, saatimizin sol üst butonuna tekrar basıyoruz. Şu anda hedefimizi on bin ayarladık ve e, adım hatırlatıcıyı da açmış olduk. Adım hatırlatıcı bu şekilde ayarladıktan sonra e, yürüyüşe başladığımızda on bin hedefine ulaştığımız zaman ekranda gol yazısı, yani hedefe, hedef anlamına gelen gol yazısı çıkıyor. Az önce üç eksenli ivme demiştim. Bunlardan birincisi saatimiz e, adım hedefi belirliyoruz ve o hedefi takip ediyor. İkincisi fazla oturduğumuzda hatırlatma yapıyor. Üçüncüsü ise saat koldayken adım olmayan hareketleri tespit ediyor. Yani siz oturduğunuz yerde saati sallasanız da e, sizin yürümediğinizi tespit ediyor ve onu adım olarak görmüyor. Yani saat kolunuzdayken yürüdüğünüz zaman sadece adım olarak sayıyor. Başka türlü yapmıyor. Bu üç eksenli ivme bu şekilde kullanılıyor. Saatimizde adım sayarı başlatmak için sağ alt butonu bir defa basıyoruz. Şu anda günlük adım geldi. Daha sonra bu normal saate çevirsek bile artık biz yürüdükçe bu adım saymaya başlayacaktır. Yani hangi modda olursanız olun hiç önemli değil. Yani şu şekilde saat modunda olsak bile yürüdükçe adımları sayacaktır. Ee, bir de bu adım sayar her gece saat on ikide sıfırlıyor. Yani yeni tarih attığı zaman sıfırdan başlıyor. Siz mesela bugün ayın yirmi sekizi, ayın yirmi sekizindeki tüm yürüyüşleri kaydediyor. Ee, gece on ikiden sonra ayın yirmi dokuzu olduğunda sıfır olarak gösteriyor ve o günün yürüyüşünü tutuyor. Diğer günleri e, görmek isterseniz eğer Bunun için de sağ alt butona basıyoruz. İki defa bastığımız zaman zaten tarih geliyor ve hangi tarihte ne kadar adım atıldığı bu şekilde görülüyor. Bir haftalık tarihi görürsünüz. Mesela salı, pazartesi, pazar, cumartesi, cuma, ayın yirmi birine kadar geldi. Ve sonra saate geçiyor. Bir haftalık bu şekilde e, sağ alt butondan yaptığınız bütün yürüyüşlerin sayılarını görebilirsiniz. Kaç adım atıldığını görebilirsiniz. Burada bir de sağ alt butona bastıktan sonra bu data yazısından sonra sol üst butona bastığımızda e, sıfır haftalık e, kaç tane hedef tutturmuşuz onu görüyoruz. sıfır şu anda hiç hedef tutmamış. Toplam yüz on üç adım atılmış ve hedefimizin yüzde sıfırına ulaşıldı diyor. Yani bu burada değerleri zaten göreceksiniz. İşte yüzde kaç olduğunu şu anda fazla bir sayı olmadığı için yüzde sıfır olarak gösteriyor. Bunu kullandıkça her hafta ne kadar yürüdünüz, kaç adım atıldı, işte ne kadar hedefe ulaştı buradan görebiliyorsunuz. Burada goal hedef demektir. E, günlük sıfır diyor. Yani hiç günlük hedef tutmamış diyor. Tekrar bastığım zaman da günlük burada adım sayılarını gösteriyor. Bugün işte otuz altı adım atılmış ve hedefin yüzde sıfırı yine. Bu şekilde bütün kayıtları da buradan görebilirsiniz. Bir hafta boyunca yaptığımız ve günlük yaptığımız hedeflerimiz, adım sayılarımızı, oranlarını burada görebiliyorsunuz. Saate dönmek için de sol alta bir defa basıyoruz. Şimdi bu adım sayar saati kullanırken bazı durumlarda yanlış ölçümler yapabiliyor. Bunlar nedir? Örneğin saatin kayışının gevşek olması, terlik, sandalet gibi ayağımızda bir şeyler olması, e, düz yolda değil de kiremit, halı, kar gibi şeylerin üzerinde yürümek. Ondan sonra kalabalık yerlerde hani yürüyorsunuz, önünüze birisi geldi, duruyorsunuz, kenara çekiliyorsunuz, yürüyorsunuz. Bu gibi durumlarda, yani kısa aralıklarda, duruşlarda, daha sonra çok yavaş yürümek veya koşma durumlarında, alışveriş sepeti veya bebek arabası sürerken saat hareket etmiyor. O zamanlar yanlış ölçer. Baston ya da sopayla yürürseniz, elinizde öyle bir şey olursa, saat takılı kolunuzda öyle bir sopa, baston gibi şeyler olursa e, uyumsuz hareketler olabiliyor. E, bu gibi durumlarda örneğin temizlik yapıyorsunuz, kolunuz hareket ediyor. Yani bu tarz durumlarda yanlış ölçümler yapabilir. Yani saat adım sayarı o aralarda saymış olabilir ama bunlar net değildir. Bir de hareketsiz olarak kaldığınızda iki üç dakika geçtikten sonra e, hareket sensörleri kendisini otomatik olarak kapatıyor. Pil tasarruf moduna geçiyor. Böyle bir özellikleri vardır saatimizin.
Bir de saatimizde hangi modda olursa olsun, örneğin geri sayım modunda sol alt butona basılı beklediğimiz zaman direkt baş tarafa ana saate dönüyor. Yani kronometredesiniz. Tek tek basıp gelmektense kronometredesiniz. Bir defa basıp bekliyorsunuz. Hemen saate dönüyor. Adım sayar saatimizin özellikleri bunlardır. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.